Merhaba arkadaşlar. Bugün George Orwell'ın Sel Yayınlarından çıkmış olan Kitaplar ve Sigaralar isimli kitabından Ne Günlerdi bölümünü seslendireceğim. Bu bölümde kendi içinde 6'ya ayrılıyor. Kendi içindeki alt bölümlerini ayrı ayrı yüklemeyi düşünüyorum vakit buldukça. Türkçe'ye Levent Konca tarafından çevrilmiş ve elimde 4. baskısı var. Öyleyse başlayalım. Ne günlerdi? 1. San Cyprian'a geldikten kısa bir süre sonra, hemen değil ama bir ya da 2 hafta sonra, tam da okul yaşamının günlük düzenine alışır gibi olduğumda, yatağımı ıslatmaya başladım. 8 yaşındaydım. Yani bu, en geç 4 yıl önce büyüyüp bırakmış olmam gereken bir alışkanlığa geri dönüş anlamına geliyordu. Artık böyle koşullar altında yatağı ıslatmanın doğal karşılanması gerektiğine inanıyorum. Evlerinden alınıp yabancı bir yere götürülen çocuklar için normal bir tepki bu. Ancak o zamanlar buna çocuğun bilerek işlediği iğrenç bir suç gibi bakılıyordu ve uygun görülen çare de dayaktı. Kendi adıma bunun suç olduğunun söylenmesine ihtiyaç duymuyordum. Her gece daha önce hiç sahip olmadığım bir coşkuyla dua ediyordum. Lütfen Tanrım, yatağımı ıslatmama izin verme. Ah, lütfen Tanrım, yatağımı ıslatmama izin verme. Ama bu hiçbir şeyi değiştirmiyordu. O şey bazı geceler oldu. Diğerlerinde olmadı. Üstünde bir iradem, ona dair bir bilincim yoktu. Aslını söylemek gerekirse eylemi yapmıyordunuz. Yalnızca uyanıyor ve çarşafların sırılsıklam olduğunu fark ediyordunuz. Suçu ikinci ya da üçüncü işleyişimden sonra bir dahaki sefere dövüleceğim yönünde uyarıldım. Ama uyarı bana garip derecede dolaylı bir şekilde ulaştı. Bir öğleden sonra biz çay koyarken okul müdürünün karısı Bayan V, masalardan birinin başında oturmuş, daha önce bir öğleden sonra okulu ziyaret etmiş olması haricinde hakkında hiçbir şey bilmediğim bir kadınla konuşuyordu. Kadın göz korkutucu, erkeksi görünümlü biriydi ve binici kıyafeti ya da benim binici kıyafeti sandığım bir şey giymişti. Bayan V sözde ziyaretçiye tanıtacakmış gibi beni çağırdığında odadan tam çıkmak üzereydim. Bayan V'nin lakabı Philip'ti.
Dipnot olarak küstah, saygısız. Bu yazıda da onu böyle anacağım. Zira onu düşündüğümde aklıma başka isim gelmiyor. Fakat resmi olarak hanımefendi diye hitap ediliyordu. Muhtemelen okul çocuklarının müdürlerinin karısına hitap ederken kullandıkları hanımefendiden bozma bir kelimeydi. Tıknaz, sert ve kırmızı yanaklı kadının kafasının üstü yamyassıydı. Dikkat çekici kaşları, derin göz çukurlarının içinde şüpheyle bakan gözleri vardı. Çoğu zaman sahte bir samimiyet gösterip insanı erkeksi bir argoyla "canlan moruk" vesaire harekete geçirse ve hatta bize adımızla seslense bile gözlerindeki huzursuz edici, suçlayıcı bakıştan bir şey eksilmezdi. Belirli bir suç işlemediğiniz anlarda dahi kendinizi suçlu hissetmeden yüzüne bakmak çok zordu. Philip, "İşte her gece yatağını ıslatan küçük bir oğlan" diyerek beni garip bayana gösterdi ve bana dönerek, "Bir daha yatağını ıslatırsan ne yapacağımı biliyor musun?" dedi ve ekledi. "Seni orta sonlara dövdüreceğim." Garip kadın inanılmaz derecede şaşırmış bir ifade takınarak, "Size katılmak zorundayım" diye çığlığı bastı. İşte bu noktada çocuklukta günlük yaşamın bir parçası olan acayip, hatta neredeyse çılgın yanlış anlamalardan biri meydana geldi. Orta sonlar karakterli ilan edilip daha küçük oğlanları dövme yetkisi verilmiş olan bir grup gençti. Daha varlıklarından bihaberdim ve orta sonları yanlışlıkla bayan sonlar diye anladım. Bununla garip bayanı kastettiğini, yani onun adının Bayan Sonlar olduğunu düşündüm. Olmayacak bir isimdi. Ama bu tür konularda çocukların pek muhakeme yeteneği yoktur. O yüzden kadının beni dövmekle görevlendirileceğini sandım. Bu işin okulla hiçbir alakası olmayan sıradan bir ziyaretçiye devredilecek olması bana garip gelmemişti. Bayan Sonlar'ın insanları dövmekten zevk alan acımasız bir disiplin delisi olduğuna hükmetmiştim. Görünüşü bir şekilde bu düşünceyi destekliyor gibiydi. Ve birdenbire kadın gözümde binici kıyafeti giymiş ve av kamçısıyla silahlanmış bir şekilde bana yaklaşırken canlandı. Bugün bile kadife şortlu, yuvarlak yüzlü, küçük bir oğlan olarak iki kadının önünde dururken duyduğum utancı hatırlayınca bayılacak gibi oluyorum. Konuşamıyor, Bayan Sonlar beni dövecek olursa ölürmüşüm gibi hissediyordum.
Ancak baskın olan his, korku ya da gücenme değil, basbayağı utançtı. Çünkü bir insan daha, üstelik de bir kadın, benim iğrenç suçumu öğrenmişti. Sonuçta kısa bir süre sonra nasıl olduğunu hatırlamadığım bir şekilde beni dövecek olanın Bayan Sonlar olmadığını öğrendim. Yatağımı yeniden ıslattığım o gece miydi hatırlamıyorum. Ancak her halükarda yatağımı epey kısa bir süre sonra tekrar ıslatmıştım. Ah, o çaresizlik, o amansız adaletsizlik, tüm dualarımdan ve kararlarımdan sonra birden tekrar nemli çarşafların arasında uyanmak. Yaptığımı saklamanın hiçbir yolu yoktu. Margaret adlı o asık suratlı, endamlı müdire özellikle benim yatağımı kontrol etmek için yatakhaneye geldi. Yorganı kaldırdı, yaklaştı ve korkunç sözler gök gürültüsü gibi ağzından saçıldı. Kahvaltıdan sonra müdüre rapor vereceksin. Rapor vereceksin ni büyük yazdım. Çünkü kafamda o şekilde belirmişti. St. Cyrian's'taki ilk yıllarımda bu cümleyi kaç defa duyduğumu bilmiyorum. Ama dayak yemekle sonuçlanmadığı zamanlar çok nadirdi. Bu sözlerin kulaklarımda hep sesi bastırılmış davullar ya da idam hükmünün açıklanması gibi uğursuz bir yankısı olurdu. Rapor vermeye gittiğimde Philip çalışma odasındaki uzun cilalı masasının başında bir şeylerle meşguldü. Yanından geçip giderken huzursuz edici bakışları beni izliyordu. Sambo yuvarlak omuzlu, iri olmasa da badi badi yürüyen, yüzü aşırı büyük bir bebeğinki gibi tombul, acayip sersem görünüşlü ve istediğinde güler yüzlü olabilen bir adamdı. Tabii ki kendisine neden gönderildiğimi biliyordu ve kemik kulplu binici sopasını çoktan dolaptan çıkarmıştı. Ancak işlediğin suçu kendi ağzınla beyan etme zorunluluğu rapor verme cezasının bir parçasıydı. Söyleyeceğimi söylediğimde tumturaklı bir azar çektikten sonra ensemden tutup beni belimden büktü ve binici sopasıyla vurmaya başladı. Döverken azarlamaya devam etmek gibi bir huyu vardı ve darbelere eşlik eden "Seni gidi pis küçük çocuk" sözlerini hatırlıyorum. Dayak belki de ilk sefer olduğu için çok sert vurmadığından acıtmamıştı ve dışarı çıkarken kendimi çok daha iyi hissediyordum. Dayağın canımı yakmamış olduğu gerçeği bir çeşit zaferdi ve yatağımı ıslatmış olmanın verdiği utancı kısmen siliyordu. Hatta gülümseyecek kadar da şuursuzdum. Birkaç küçük oğlan bekleme odasının kapısının ardındaki koridorda bekleşiyordu. "Sopa yedin mi?" Gururla, "Canım yanmadı," dedim.
Philip her şeyi duymuştu. Aniden bağırtısı geldi. "Buraya gel! Derhal buraya gel! Ne dedin sen?" "Acımadı, dedim," diye kekeledim. "Böyle bir şey söylemeye utanmıyor musun? Sence böyle söylemek yakışık alır mı? İçeri git ve tekrar rapor ver." Bu sefer Sambo gerçek bir hevesle üstüme atıldı. Beni korkutacak ve afallatacak kadar uzun süre, bana 5 dakika gibi gelmişti, binici sopasını kırana dek devam etti. Sopanın kemik kulbu odanın diğer ucuna uçtu. Elinde kırık sopa, öfkeyle "Bak, bana ne yaptırdın?" dedi. Kendimi bir sandalyeye bırakmış, hafif hafif inliyordum. Bunun ilk gençliğim boyunca dayak yemenin beni gerçekten ağlayacak hale getirdiği yegane sefer olduğunu hatırlıyorum. Ve ilginçtir ki o zaman bile acıdan ağlamıyordum. İkinci dayak da canımı fazla yakmamıştı. Korku ve utanç beni uyuşturmuş gibiydi. Kısmen benden beklenenin bu olduğunu düşündüğümden, kısmen pişmanlıktan, kısmen de çocukluğa özgü ve aktarması kolay olmayan bir kahır, bir yalnızlık ve çaresizlik, yalnızca bu düşman dünyaya değil, kuralların uymamı olanaksız kılacak türden iyinin ve kötünün dünyasına hapsedilmişlik hissinden ağlıyordum. Biliyordum ki yatak ıslatmak birincisi fenaydı. İkincisi kontrolümün dışındaydı. İkinci gerçeğin farkındaydım. Birinci gerçeği ise sorgulamamıştım. Bu yüzden işlediğini bilmeden, işlemek istemeden ve engelleme şansın olmadan bir günah işlemek mümkündü. Günah, işlediğim bir şey olmak zorunda değildi. Başına gelen bir şey de olabilirdi. Bunun tam o anda Sambo'nun sopasının darbeleriyle birden aklıma gelen yeni bir fikir olduğunu iddia etmiyorum. Evden ayrılmadan önce de aklımdan geçmiş olmalı. Çünkü çocukluğumun ilk yılları baştan sona mutlu geçmemişti. Ama ne olursa olsun bu, çocukluğumda aldığım büyük ve kalıcı bir dersti. İyi olmamın mümkün olmadığı bir dünyadaydım ve içine fırlatılıp atıldığım çevrenin acımasızlığını ilk kez fark etmemi sağlayan bu çifte dayak bir dönüm noktasıydı. Hayat hayal ettiğimden daha berbat, bense daha kötücüldüm. Her halükarda müdür bana esip gürlerken, ayağa kalkacak gücü bile gösteremeden Sambo'nun çalışma odasındaki bir sandalyenin köşesine oturmuş, ağlayıp sızlanırken daha önce hiç olmadığı kadar günahkar, ahmak ve zayıf olduğuma kanaat getirmiştim.
Genelde insanın bir döneme ait anılarının üzerlerinden zaman geçtikçe hatıraların ister istemez silikleşmesi gerekir. İnsan sürekli yeni şeyler öğrenir ve onlara yer açmak için eskilerin hafızayı terk etmesi gerekir. 20 yaşındayken okul günleri hatıralarımı şimdi asla yapamayacağım bir kesinlikte yazabilirdim. Fakat üstünden uzunca bir zaman geçtikten sonra geçmişe başka gözlerle baktığından ve bir bakıma geçmişte fark edilmeden bir yığının içinde kaybolup gitmiş olguları yalıtarak farklarına varabileceğinden insanın anıları belirginleşebilir de. Bir şekilde anımsadığım ama yakın zamana dek bana garip ya da ilgi çekici gelmeyen iki şey var. Birincisi, ikinci dayak bana adil ve mantıklı bir ceza gibi gelmişti. Bir kez dayak yemek ve canının yanmadığını gösterecek kadar akılsız olduğum için ardından bir kez daha, üstelik çok daha acımasızca dövülmek oldukça doğaldı. Tanrılar kıskançtır ve şansınızın yaver gittiğini onlardan gizlemeniz gerekir. Diğeri ise binici sopasının kırılmasının kendi suçum olduğunu kabul etmiş olmam. Kulbun halının üstünde durduğunu gördüğüm anki hislerimi hala anımsayabiliyorum. Terbiyesizce bir sakarlık yapmış ve pahalı bir nesneyi mahvetmiş olma duygusu. Ben kırmıştım. Sambo bana öyle demiş ve ben de inanmıştım. Bu suçu kabul edişim 20 ya da 30 yıl boyunca fark ettirmeden hafızamda kaldı. Yatak ıslatma hadisesine dair söyleyeceklerim bu kadar. Ancak dile getirmem gereken bir şey daha var. Yatağımı bir daha ıslatmadım. Aslında bir kez daha ıslattım ve yine dayak yedim ve ardından bu sorun son buldu. Yani her ne kadar bedeli ağır olsa da bu barbarca çare muhtemelen işe yaramıştı. İlk alt bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Her videonun sonunda belirttiğim gibi kitap seslendirme işini gönüllü ve amatör olarak yapıyorum. Yapıcı yöndeki eleştirilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hoş kalınız.